Devlet Aklı Perspektifinden F-35'siz Caydırıcılık ve Türkiye'nin Yerli Milli Yol Haritası, Ukrayna sahası, 21. yüzyıl harp ortamında hava gücünün sadece 5. nesil muharip uçaklardan ibaret olmadığını, çok katmanlı ve ağ merkezli bir kuvvet mimarisinin asıl belirleyici olduğunu kanıtlıyor. F-35'e sahip olmadan da uzun menzilli vurucu unsurlar, akıllı seyir füzeleri, doygunluk yaratan SİHA kamikaze sistemleri ve etkin hava savunması bir araya getirildiğinde stratejik hedeflere derin darbe vurulabiliyor. Ukrayna'nın Rusya içlerine yönelik yüzlerce kilometre derinlikteki rafineri, terminal ve hava üssü saldırıları, Rusya'nın geniş coğrafyasına yayılmış, alçak irtifada sızma yapan tehditlere karşı tam kesintisiz bir hava savunma şemsiyesi kurmanın fiilen mümkün olmadığını gösterdi. Son haftalarda yayımlanan veri ve analizler, Ukrayna İHA-SİHA kampanyasının Rus rafineri kapasitesinin çift haneli oranlarda devre dışı kalmasına yol açtığını ve yakıt arzı fiyatları üzerinde baskı oluşturduğunu teyit ediyor. Öte yandan Ukrayna yalnızca İHA değil, Neptün gibi sahada kara hedeflerine uyarlanmış seyir füzelerini de kullanıyor. Ayrıca Flamingo adlı uzun menzilli yerli seyir füzesi programını görünür biçimde öne çıkardı. Açık kaynaklara yansıyan teknik iddialar, Flamingo'nun 1000 kilogramın üzerinde harp başlığı ve binlerce kilometre menzil kombinasyonu ile derin stratejik vurucu rolüne talip olduğunu gösteriyor. Bu kabiliyet seti tam olarak bağımsız doğrulanma aşamasında olsa da, üretim ve kullanım planlarına dair resmi beyanlar ve güvenilir savunma yayınları artık düzenli biçimde paylaşım yapıyor. AVNC ve alçak irtifa hava savunması neden her şeyi durduramıyor? Rusya'nın A-50 gibi erken İbar Kontrol AKI uçakları sayı ve hassasiyet itibarıyla kritik varlıklardır. Sahadaki kayıplar ve sınırlı envanter, sürekli ve derin bir hava resmi üretmeyi zorlaştırır. 2024-25 döneminde A-50 kayıpları ve hasarlarına ilişkin çok sayıda açık kaynak raporu, erken ihbar kapasitesine darbe anlamına gelmiştir. Bu durum alçak irtifadan sızan, radar izi düşük platformlara karşı kesintisiz, yakalayıp öldürme zincirini kurmayı daha da güçleştirir. Nitekim Ukrayna'nın yaygın, ucuz ve uzun menzilli İHA füze karışımı ile yürüttüğü derin saldırılar, Rus hava savunmasının yoğunluğu belirli düğüm noktalarında toplayabildiğini, ülke sathına halı gibi yayamayacağını gösterdi. Doygunluk ve dağıtık yaklaşım, pahalı önleme roketlerinin stok bakım hazırlık döngülerini zorlayarak savunma maliyetini hızla artırıyor. Bu asimetri, son aylarda Rusya iç derinliklerinde görüntülenen sistem zafiyetleriyle de örtüşüyor. Uçak olmadan hava üstünlüğü sağlanır mı? Sorunun doğru tarifi, üstünlük yerine inkar Güncel harp literatürü, Ukrayna semalarında kalıcı hava üstünlüğü yerine karşılıklı inkar ve pencere yaklaşımından söz ediyor. Hava üstünlüğünün tüm cephe boyunca sürdürülebilir olmadığı, bunun yerine zaman mekan pencereleri yaratılarak etkili taarruz savunma icra edildiği değerlendiriliyor. Bu çerçevede Rusya bazı kesitlerde üstünlük pencereleri açsa da, Ukrayna'nın Patriot Hawk S-300 gibi sistemleri, Mobil SHORAD ve Manpads ağı ile Rus uçaklarının derin ve kalıcı hakimiyet kurmasını önlediği vurgulanıyor. Özetle, F-16 sayısı sınırlı dahi olsa, etkin hava savunması ve uzun menzilli Karadeniz unsurlarıyla birleştiğinde hava uzay alanını inkar etmek ve kritik hedefleri baskılamak mümkündür. Ukrayna'nın Avrupa'dan aldığı F-16'lar ve ABD'nin yedek parça teşkili bu denklemin bir parçasıdır. NATO 5. madde gerçekte ne diyor? Siyasi söylemde sıkça varsayıldığının aksine, Kuzey Atlantik Antlaşması'nın 5. maddesi otomatik savaş ilanı değildir. Hüküm, bir müttefike saldırı halinde her üyenin kendince gerekli gördüğü tedbirleri alacağını söyler. Bu askeri kuvvet kullanımını mümkün kılar ama zorunlu kılmaz. Yaptırım, teçhizat desteği, istihbarat paylaşımı gibi geniş bir yelpazeyi kapsar. Karar, Kuzey Atlantik Konseyi'nin siyasi iradesiyle şekillenir. Dolayısıyla 5. madde, detayları önceden yazılmış bir otomasyon değil, müttefiklerin müşterek siyasi kararıyla işler. Bu gerçeklik, Türkiye'nin caydırıcılık mimarisini müttefiklerle uyumlu ama kendi başına yeterli olacak şekilde kurmasını stratejik zorunluluk kılar. Devlet aklı tam da bunu emreder. F-35 tartışması, teknik bağımlılık, siyasi risk ve görev veri bağımlılığı.
F-35
Günümüzün en gelişmiş platformlarından biridir. Ancak lojistik yazılım ekosistemi, Alice Odin, görev veri dosyaları, Mission Data Files, sürekli yazılım güncellemeleri ve idamede bulut bağımlılığı gibi unsurlar, egemenlik özerklik başlıklarını gündeme getirir. ABD makamları uzaktan kapatma, kill switch iddialarını açıkça reddetmektedir. Buna karşın uzman değerlendirmeleri, tek merkezli lojistik yazılım zincirinin kısıtlanmasının uçakları fiilen operasyonel verimsizliğe sürükleyebileceğini vurgular. İsrail'in F-35'ler için daha özerk idame ve yazılım düzenekleri elde etmiş olması bu hassasiyetin bir örneğidir. Türkiye'nin programdan 2019'da çıkarılması ise tedarikin siyasi şarta bağlanabilir olduğunu gösteren bir başka gerçekliktir. Bu tablo, komşuya karşı asla kullanılamaz gibi mutlak ifadelerden ziyade, yüksek siyasi maliyet ve operasyonel bağımlılık riskleri üzerinden değerlendirilmelidir. Devlet aklı açısından ölçü şudur: kritik vurucu kabiliyetlerde tam kontrol, hızlı modernizasyon, yaptırım ve güncelleme bağımlılıklarının asgari düzeye indirilmesi.
Türkiye'nin yol haritası, yerli milli kompozit güç mimarisi, Türkiye'nin son 10 yılda inşa ettiği yol haritası, uçak, İHA seyir füzesi, balistik füze hava savunma kümelerini ağ merkezli bir omurgada birleştirmeyi hedefliyor. Bu mimari, Ukrayna sahasındaki derslerle birebir uyumlu. Anka TFX, 5. nesil muharip uçağın 21 Şubat 2024'teki ilk uçuşuyla birlikte havadan hava yer yerli mühimmat entegrasyonu ve milli görev verisi üzerinden egemen modernizasyon hedefleniyor. İlk uçuş parametreleri ve takip testleri, platformun olgunlaşma sürecinin başladığını teyit etti. İkinci Kizilelma ve Anka 3, Jet sınıfı SİHA UCAV ikilisi, doygunluk maliyet dengesini Türkiye lehine çevirir. Kizilelma'nın süren uçuş kampanyası ve Anka 3'ün uçan kanat tasarımı, düşük görünürlükle derin taarruz SEAD görevlerine kapı açıyor. Türkiye Hürriyet, eğitim ve hafif taarruz rolünde. Yerli mühimmat ekosistemi ile hava yer görevlerinde esnekliği artırır. İhracat bağlantıları, sürdürülebilir filo ve maliyet tabanı için kritiktir. 4. Siper Çelik Kubbe. Siper'in seri kabul testlerini geçmesi ve Çelik Kubbe kararının resmileşmesi, katmanlı hava savunmasının uzun menzil ayağını güçlendiriyor. Hisar ailesi Siper, Sungur ve yönlendirilmiş enerjili sistemlerle Gökvatan doktrini somutlaşıyor. 5 Göktuğ Gökhan Gökbora. Bozdoğan Gökdoğan ile kısa orta menzil AAM seti yerlileşirken, Gökhan, Ramjet ve Gökbora, Bevram sınıfı füzeler uzun menzilli hava hakimiyetini milli tabana taşıyacak. Bu sayede hem Kaan Hürjet hem de insansız jetler için egemen hava hava çözümü doğar. Seyis, Atmaka, Kara, Atmaka, Som Gezgin Çakir, Atmaca denizden denize ve denizden karaya varyantlarıyla, Som ailesi havadan karaya derin taarruzda, Gezgin ve Çakir kara deniz hava platformlarından atılabilen seyir füzesi mimarisinin omurgasını oluşturur. Bu üçlü derin stratejik hedef setini F-35 benzeri platformlara bağımlı olmaksızın etkileyebilir. 7 Bora, Tayfun, Cenk, kısa orta menzil balistik füze ailesi, stratejik caydırıcılığın en hızlı reaksiyon veren unsurlarıdır. Tayfun, artan menzil isabet performansı ile Cenk'in MRBM niteliği, coğrafi derinlikte zaman duyarlı hedeflere karşı etki projeksiyonu sağlar. F-35 yerine neyi inşa ediyoruz? Platform merkezli değil, mimari merkezli güç. Devlet aklı. Tek platforma yüksek siyasi lojistik bağımlılığın risklerini minimize eder. Türkiye'nin amacı, maliyet etki optimizasyonu ile uzun menzilli, ağır harp başlıklı seyir yarı balistik çözümlerle derin taarruz, satürasyon üreten insansız jet SİHA sürüleri ile düşman hava savunmasını yormak, katmanlı hava savunma ve LV ile hava sahasını inkar, milli hava hava mühimmatı ile hava üstünlüğü pencereleri açmak, hepsini ağ merkezli C4SR.
dokusunda birleştirerek anlık görev dizaynı yapmak. Ukrayna örneği, 5. nesil muharip uçak olmadan da derin, stratejik etki yaratılabildiğini ve düşmanın hava uzay üstünlüğünün inkar edilebildiğini gösterdi. Rusya cephe hattında avantajlar üretse de, ülke derinliğinde doygun İHA füze tehdidine karşı mutlak koruma sağlayamadı. Petrol yakıt ekosistemine binen yük bunun pratik sonucudur. Türkiye'nin Kaan Kizilelma Anka 3 Hürriyet, Siper Çelik Kubbe, Göktuğ Gökhan Gökbora, Atmaka Som Gezgin Çakır, Bora Tayfun Cenk omurgası, 5. nesil bir uçağa bağımlı olmadan caydırıcı, esnek ve sürdürülebilir bir güç mimarisi kurar. Bu yaklaşım, birinci egemenlik ve özerklik sağlar, güncelleme, yaptırım risklerini azaltır. İkinci maliyet etki dengesinde üstünlük kazandırır, doygunluk piyuz derin taarruz. Üçüncü NATO ile uyumlu ama milli karar döngüsüne bağlı bir kuvvet yaratır. Beşinci madde gerçeği. Son söz, devlet aklı tek bir gümüş kurşun platformuna değil, yerli milli ekosistem içinde ölçeklenebilir, dayanıklı ve katmanlı bir kompozit güce yatırım yapmayı emreder. Türkiye'nin yolu budur. Doğrudur.